Buraya, evet.
Burası
Merhaba arkadaşlar.
2017 yılında, 2016-2017 yılları arasında da burada imalatlar yapıldı başkanım. Altyapısı yapıldı. Biz aldığımızda şurada görünen birinci etap şu kısım %24 aşamasındaydı. Sadece birinci etap için konuşuyorum. Geri kalanını şu görmüş olduğunuz bugün bitmiş olan birinci etapımızı bitirmiş olduk.
Evet. Evet.
%100'e getirdik.
Şu yeşil hattan bahsediyoruz.
Evet başkanım.
Tamam. İyiyim, siz nasılsınız? Vallahi ne güzel. Vallahi mutlu oldum. Başarılar. Hangi kulüp? Evet. Başarılar dilerim. Tamam, harika.
Sağ olun başkanım. Allah
İyi günler olsun. Allah bağışlasın. Hayırlı işleriniz olsun. Merhaba. Hayırlı işleriniz olsun. Gel. Nasılsınız?
Açık mı? Ver bana.
Sağ olun.
Ver bana.
İyiyim, sağ ol. Teşekkür ederim. Siz ağır olun. Teşekkür ederim. İyi misin?
Her şey güzel olacak.
Sağ ol.
Seninle, aydınlık yüzüyle, güler yüzüyle.
Sağ ol.
Ömrün uzun olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Sonsuz sana güveniyoruz.
Sağ ol.
Hep yanında.
Sağ ol. İnşallah mahcup etmeyiz. Hayırlı günler olsun. Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin. Gel. Dur. Tamam.
Tamam.
Gel alalım oraya. Allah'a şükür. İnşallah hep beraber iyi olalım. Allah sağlığınızı versin. Sağ ol. Tamam. Eyvallah. Sağ ol. Var olasın. Ailene selamlar.
Pazarlığa önem verelim. Pazarlığı kollayalım, pazarlığa önem verelim.
Önem veriyoruz zaten. Ayıp ediyorsun. Kolluyoruz. Sizi seviyoruz her zaman. İyi pazarlarınız olsun. Hayırlı işleriniz olsun. Hanımefendi iyi pazarlarınız olsun. Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin. Kolay gelsin. İyi kokuyor mu? Nedir bu?
Reyhan.
Ha.
Hafız ben.
Tamam, fesleğen. Ben onun için dedim. Gördün mü? Bir kokusunu alayım dedim. Okuyor musun?
Evet.
Nerede?
Nerede okuyor? Halil Türkan.
<laughs> Ortaokul mu lise mi?
Lise.
Lise. Ne güzel. Başarılar dilerim sana.
Teşekkür ederim.
Kaçtasın?
9.
Ya, benim oğlumla aynı. Biraz tabii stresli bir yıl geçti ama düzeltirsiniz. Pandemi falan. Tamam mı?
Notlarım kötü değil notlarım.
Ha? Notları iyidir. Tabii tabii. Yok okula gidemediler ya. Onun psikolojisi yani.
Yani.
Ama hızlıca düzeltirsin. Tamam mı güzel kızım? Anneni üzme. Çok çalış. Ümidimiz kadınlar da ona göre. Olsun. Hayırlı günleriniz olsun. Tamam gel. Gel. Pazarlar hanımefendi. Hayırlı işleriniz olsun.
Baba ya.
Hayırlı işleriniz olsun. Hayırlı işleriniz olsun. Sağ ol başkanım, inşallah iyi olacak. İnşallah. İnşallah. İnşallah daha güzel günleri hep beraber. Hep beraber. Sağ ol. Sağ ol. Hayırlı işleriniz. Hayırlı işleriniz olsun.
Alacağım. Güzelmiş. Tamam mı? Tamam. Tamam mı? Eyvallah. Nasılsın?
Başkanım ilçemize hoş geldin.
Sağ olasın.
Burada bir konuştuyduk, hatırlıyor musun?
İyi hatırladım şimdi.
Nevşehir. Ha.
İyi hatırladım. Acıgöl müydü?
Nevşehir.
Yok tamam.
Derinkuyu.
He? Derinkuyu.
Derinkuyu.
Derinkuyu. Bir Acıgöl yok muydu? Ben mi yanlış anladım?
Acıgöllü de var da.
Tamam tamam. Nasıl bu sene şeyler?
İyi. Başkanım valla mallar ucuz.
Evet doğru.
Millette para yok.
Doğru, sıkıntı var.
Para yok, sıkıntı var. Bak açtık malı öylece duruyor.
Ben bayağı patates alımı da yaptım. Yani böyle dağıtım yapıyoruz ya ihtiyacı olanlara.
Biliyor, izledik. Niğde'den neyim aldınız.
Evet evet. Ama tabii hani bu bereketi iyi değerlendiremiyoruz. Milletin dediği gibi cebinde para olmayınca olmuyor. Sen orada mısın yoksa buradan mı getiriyorsun ürünü?
Ben halden alıyorum başkanım.
Halden alıyorsun. Tamam. Hayır, ben bir de üretim yeri ya Nevşehir, hani patates, Niğde, Nevşehir.
Yani üretiyorduk da 9 sene götürüyor, bir sene getiriyor.
Zor, zor, zor.
Geçen sene senin geldiğinde burada soğan 8 liraydı.
Doğru, doğru, doğru. Hatırlıyorum, hatırlıyorum.
Bozuk soğan satıyorduk. Soğan şimdi bedava 1,5-2 lira.
Hatırlıyorum. Öyle, öyle. Nasıl dayansın insan?
Nakliye parası. Nakliye parası.
Doğru, haklısın.
Bu da aynı.
Haklısın. Ki mübarek, bereket yani. Allah yardımcın olsun.
Hatay'dan, Mersin'den geliyor bu. İnan şunun yarı masrafı nakliye.
Nasıl olsun?
Mazotudu, yol parasıydı.
Doğru. Doğru. Doğru, doğru, haklısın.
Koya 2-3 gün önce memlekete gittim.
Haklısın.
Burada 3. köprü yolundan gittim. 75 lira verdim.
Bir dünya para tabii doğru.
75 lira verdim. Ondan sonra Niğde Ankara arasına girdim. 130 lira.
O
40 lira da şurada otobana verdim. 250 lira.
250 lira.
Benim arabam normal E5'ten gitsem 250 lira yakıyor. Otobandan gidersem üstüne bir 250 daha veriyor.
Yani üreticiye bir faydası yok. Yani
Yani şunun yani 1 lira maliyet, yani 2,5 lira burada, 1 lirası nakliye parası.
şehre gelene kadar yarısı nakliye. Doğru söylüyorsun.
Bir buçuğu yani şey masraf.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. İsminiz neydi? Unutmayayım.
Metin ismim.
Metin Bey. Ne güzel gene buluştuk. İnşallah bir dahaki buluşmamızda
İnşallah. Aslında sen kazanınca ben seni ziyaret etmeye gelecektim de randevu alamadım.
<laughs> buluşalım inşallah.
İnşallah, inşallah.
Tamam. Notunu alalım, buluşalım. İnşallah bir dahaki buluşmamızda senin işlerin bereketini, milletin de cebindeki paranın bolluğunu konuşuruz.
İnşallah.
Ne diyeyim ya?
Bir dahaki buluşmamızda herhalde şeyi olarak buluşuruz. Cumhurbaşkanı adayı olarak.
<laughs> Oraları karıştırma. <laughs> İşimizi iyi yapalım Allah'ın izniyle.
İnşallah öyle olur.
Allah'ın izniyle. Çok sağ ol. Ailene selamlar Metin abiciğim.
Sağ ol, görüşürüz başkanım.
Sağ ol. Hayırlı işler. Delikanlım görüşürüz. Hadi bakalım. İyi günler olsun.
İyi günler başkanım.
Metin Bey'in notunu alın. Anacığım beklettik seni ya. Aldın mı?
Yarım kilo. Tamam. O kalsın da yarım kiloları bir kilo yap. Tamam başkanım. Yarım kiloları bir kilo yap.
Bir kilo.
Anacığım hayırlı günleriniz olsun.
Maşallah ya, ceviz gibi kiraz.
Sağ ol, sağ ol. İyiyim şükür olsun Allah'a.
Biz de alalım. Biz de alalım kiraz.
Vedat kiraz sat Vedat.
Uğraşıyoruz işte bunlar engellemese hemen vereceğiz de uğraşıyoruz.
Daha çekilmedim ben.
Ama biliyorsun ben habire getiriyorum bunu verelim diye onlar kavga çıkarıyor. Yani vermeyiz de vermeyiz ama ben sonuna kadar savunacağım hakkınızı bilin yani, tamam mı?
Çeker misin abi? Ben bir çekeyim.
Tamam, tamam.
Bana da verebilir misiniz?
Endişe duyma, veriyorum.
1 kilo, 1,5 kilo.
Ha. Bak ilave edin ha. Ya şöyle yarım kiloları bir kilo yap. Sana emanet ha. Tamam. Tamam. Ama daha iyi gördüm seni.
İyiyim çok şükür. Kısmet olsa bunu da kapatacaklar artık.
Hadi inşallah. Hadi inşallah.
Şimdi ilaç alacağım bir 10-15 güne kadar.
Harika, çok mutlu oldum.
İlacı aldıktan sonra bunu deneyeceğim.
Harika, çok mutlu oldum. Gerçekten daha iyi gördüm seni. O günden çok daha iyi gördüm.
Ama ilaç aldık, 5 doz aldık.
İlacımı 5 dozumu aldım,
Ha.
5 dozumuzu aldık, 6'yı alacak.
6. dozumu alacağım.
Hadi bakalım. Allah korusun seni.
Bu da tabii ki sizin sayelerinizde gene çok
Ha. Evet, sizin
Estağfurullah.
yardımlar, telefonlar,
çok yardım ettiniz.
Duyurduk evet ama olsun.
Vallahi başkanım 30 Ramazan o seçimi o gün akşam iptal edildi.
şeyleri oldu.
30 Ramazan gittim geldim sabah akşam oturdum secdeye koydum dua ettim.
Tamam. Kurban olurum. Sağ ol.
Secdeye koydum dua ettim. Secdeye koydum size dua ettim.
Sağ ol.
He.
İnşallah layık olacağız, mahcup olmayacağız.
İnşallah bizim
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Biraz gecikmeli oldu, kusura bakmayın.
Estağfurullah, hoş geldiniz.
Evet, şöyle bir pazarı gezelim dedik.
Sefa getirdiniz.
Bir de bir kızımızı ziyaret ettik.
Çok iyi yaptınız.
Çok mutlu oldum.
Ayağınıza sağlık.
Size de merhaba diyeyim.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Yakışıklı merhaba. Nasılsın? Harika. Heyetimiz güzel.
Evet, azalarım.
Çok